Kalp kırık ise kalptir.
Eyvallah.
Kalp kırık ise kalptir. Yoksa et parçası bir pompadan başka bir şey değil.
Kırıldığında hakikatine ulaşır değil mi?
Kırıldığı zaman kalp olur. Evet. Allah mahzun gönülleri sever. Allah kendisinden başka hiçbir şeyin tesellisi olamayacağını fark eden kalplere nazar eder, onlara kıymet verir. Yoksa yani çer çöple doldurulan kalpler zaten onunla tatmin olmuşsa, onunla mutlu oluyorsa Allah ona bakmaz. Ya Rab, bildim ki beni senden başkası doyurmaz. Bunu fark eden kalp Allah'a yönelmiştir ve Allah irade buyurur, o kalbe tecelli kılar. Lafla bu kadar anlatılır. Tecelli kıldıktan sonrasını nasıl lafla anlatalım?
Evet.
Fuzuli der ki, çok dert çekmişem kim bu dermana ermişem. Muru muhakkaram Süleyman'a ermişem. Bülbülü şurideyem Gülistan'a ermişem. Ve Yunus diyor, canlar canını buldum, bu canım yağma olsun. Assız ziyandan geçtim, kovanım, dükkanım yağma olsun. Yunus ne hoş demişsin, balu şeker yemişsin. Ballar balını buldum, kovanım yağma olsun. Neydi o bulduğu şey? Edebiyatını yaparız, lafını yaparız da bir şey bulmuşlar. Bütün bir ömür boyunca inleyen, ağlayan, sızlanan, ahvah eden kalp, göremediğimiz bir el tarafından susturulmuş, merhem sürülmüş, teselli edilmiştir. Onun şiirini söylüyorlar.